Organik kimyanın çalışma alanları hangi elementin bileşiklerini inceler? Organik bileşiklerde bu element dışında başka elementler bulunabilir mi? Şimdi organik kimyanın çalışma alanı olan element karbon elementidir. Organik kimya karbon elementinin bileşiklerini inceler. Organik kimya karbon elementinin bileşiklerini inceler. Organik bileşiklerde karbon elementinin dışında başta hidrojen olmak üzere oksijen, azot, klor gibi ametal atomları da bulunabilir. Dolayısıyla organik bileşiklerde, organik bileşiklerde karbonla birlikte hidrojen, oksijen, azot, flor, klor, brom, iyot gibi elementler de bulunabilir. Bulunabilir. Bir kimyagerin ve kimya mühendisinin çalışma yöntemlerini açıklayınız. Şimdi kimyagerler genellikle bileşenlerle ilgilenir ve laboratuvarda az miktarda malzemelerle çalışır. Kimya mühendisi ise laboratuvar çalışmalarını yararlı, ekonomik ürünlere dönüştürmek için gerekli prosesleri ve fabrikaları tasarlayan, işletilmesini sağlayan kişidir. Kimyager genelde bileşenler ile ilgilenir. Laboratuvarda az miktarda malzemeyle çalışır. Kimya mühendisi ise laboratuvar çalışmalarını yararlı ekonomik ürünlere dönüştürmek için gerekli prosesleri ve fabrikaları tasarlar ve işletilmesini sağlar. İşletilmesini sağlar. Heisenberg belirsizlik ilkesi nedir? Açıklayınız. Heisenberg, elektronlar gibi çok küçük taneciklerin hızı ve konumu arasında bir belirsizlik olduğunu söyler. Hızı ne kadar yüksekse bir taneciğin konumu o kadar belirsiz, konumu ne kadar belirliyse de hızı o kadar belirsizler. Belirsizlik ilkesi, elektronlar gibi çok küçük taneciklerin hızı ile konumu arasında belirsizlik hakimdir. Hızı ne kadar yüksekse konumu o kadar belirsiz, konumu ne kadar belirliyse de hızı o kadar belirsizdir. Dolayısıyla elektronlar çok hızlı hareket ettiği için konumu belirlenemez.
Laboratuvar malzemelerinin isimlerinden oluşturulan aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Buradaki laboratuvar malzemesinin ismi Erlenmeyer'dir. Buraya Erlenmeyer yazalım. Erlenmeyer. Buradaki laboratuvar malzemesinin ismi ise ayırma hunisidir. Ayırma hunisi. Hunisi. Bu ise mezürdür. Mezür. Bu ise deney tüpüdür. Deney tüpü. Bu ise ispirto ocağıdır. İspirto ocağı. Bu ise pipettir. Pipet. Aşağıdaki Erlenmeyer'lerde sodyum hidroksit ve hidroklorik asidin oda koşullarında sulu çözeltileri bulunmaktadır. Bu çözeltilerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların yanlarına D, yanlış olanların yanlarına Y yazınız. Şimdi sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Bu bir baz çözeltisidir. Hidroklorik asit de kuvvetli bir asittir. Bu bir asit çözeltisidir. Sodyum hidroksit çözeltisi tıkanmış lavaboları açmak için kullanılır. Burada lavabo açıcı maddelerin içerisinde kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit vardır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Hidroklorik asit sulu çözeltisi mermer yüzeyleri aşındırır. Mermer yüzeyler bazik maddelerdir. Bazik maddelerdir. H C L de asidik olduğu için burada yüzeyle tepkimeye girer, asit baz tepkimesi olur ve aşındırır. Bu doğru. Her iki çözeltide de buradaki uyarı işareti aşındırıcı anlamına gelir. Aşındırıcı korozif anlamına gelir. Hem sodyum hidroksit hem de hidroklorik asit kuvvetli oldukları için bunlar aşındırıcı özelliğe sahiptir. Dolayısıyla bu güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Hidroklorik asit sulu çözeltisi yağ lekelerini çıkartmak için evlerde temizlik maddesi olarak kullanılabilir diyor. Şimdi hidroklorik asit bir asit çözeltisiydi. Yağlar da asidiktir ve asit asidi temizlemez. Yağ lekelerini bazik maddelerle temizlememiz gerekir. Dolayısıyla bu ifade bu anlamda yanlıştır. üç D orbitallerine üç elektron yerleştirmek isteyen Beyza'nın aşağıdaki yapmış olduğu yerleştirmeleri Hund kuralına uygundur değildir olarak belirtiniz. Şimdi Hund kuralı elektronların orbitallere aynı spinli ve öncelikle birer birer girdiğini ifade eden kuraldır. üç D'ye üç tane elektron burada A'da olduğu gibi birer birer ve aynı spinli olarak girmiş. Dolayısıyla bu doğrudur. Bu doğrudur. Doğrudur ya da uygundur yazalım. Uygundur. Uygundur.
Burada da yine aynı şekilde birer birer girmiş ve aynı spinli olarak girmiş. Dolayısıyla bu da uygundur. Uygundur. Burada da birer birer girmiş. Sırayla girmek zorunda değil. Önce örneğin birincisi ilk orbitale girip ikincisi, üçüncü, sonra beşinci orbitale girebilir. Burada herhangi bir sıralama yok. Birer birer ve aynı spinli olması gerekiyor ki C de bu anlamda uygundur. Uygundur. D de yine aynı spinli birer birer girmiş. Bu da uygundur. Uygundur. E'de ise orbitallere elektron birer birer girmemiş. Önce bu orbital tam dolmuş, sonra yarı dolu olmuş. Burada boş orbital varken bir orbital tam dolu olamaz. Dolayısıyla bu uygun değildir. Uygun değildir. Aşağıda hidrojen atomunun bir elektronunun ikinci temel enerji düzeyinden birinci temel enerji düzeyine geçişi gösterilmiştir. Burası birinci enerji düzeyi, burası ikinci. ikiden bire geçiyormuş. Birinci enerji düzeyi aynı zamanda K, ikinci enerji düzeyi de L ile ifade edilir. Bu olayla ilgili elektron L katmanından L katmanından K katmanına geçmiştir. Doğru. Dönüşümün adı burada yüksek bir enerji seviyesinden daha düşük bir enerji seviyesine geçmesine emisyon denir. Dolayısıyla bu emisyondur. Dönüşüm sırasında atom daha kararlı hale geçer. Burada temel hale döndüğü için kararlıdır. Burada elektron zaten birinci yörüngede olması gerekiyor temel halde, ikinci yörüngede kararsız uyarılmış haldedir. Birinci yörüngede dolayısıyla kararlı hale geçer. Helyum, neon, argon soy gaz elementlerini kullanarak aşağıda verilen atom veya iyonların kısaltılmış elektron dizilimlerini yapınız. Berilyum için helyumu kullanacağız. Önce helyum yazalım köşeli parantezle. Helyum şu an iki elektronu yazdık. Helyum bir S iki idi. Daha sonra iki S iki ile devam ederek bu şekilde kısaltılmış gösterimini yapabiliriz. Magnezyumda ise onu kullanacağız. Yani neonu kullanacağız. Burada da neon iki P altı ile bitiyordu. Dolayısıyla üç S iki ile devam ederek on iki elektronu yazmış olacağız. Alüminyum üç artı iyonunda on tane elektron vardır. on elektronu ifade etmek için sadece neonu yazmamız yeterli olacaktır. Fosfor on beş yine neon ile başlarız. Daha sonra üç S iki, üç P üç ile on beşi tamamlarız. Oksijen iki elektron aldığı için elektron sayısı on sekiz. Bunu ifade etmek için doğrudan argonu yazabiliriz. Vanadyumla argonla başlarız. Argon, argon üç P altı ile biter. Daha sonra vanadyum için dört S iki, üç D üç şeklinde yazabiliriz. Arsenik otuz üç için yine argonu kullanacağız. Argon on sekiz, daha sonra dört S iki, yirmi, üç D on ile otuz oldu. Daha sonra dört P gelir. Burada da üç elektron varmış. Brom eksi bir iyonunda otuz altı elektron vardır. otuz altı elektronu ifade etmek için yine argonla başlarız. Daha sonra dört S iki, üç D on, dört P altı yazarak kısa gösterimini gösterebiliriz.
Magnezyum, azot ve alüminyum atomlarına ait Mg üzeri X, N üzeri Y, Al üzeri Z iyonları neon ile izoelektroniktir. Buna göre dokuz, on, on birinci soruları buna göre cevaplayalım ki bu dokuzuncu soru. X, Y ve Z değerleri nedir? Şimdi izoelektronik ne demek? Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı demek. Demek ki magnezyumun elektron sayısı, neonun sayısı, neonun elektron sayısı burada ondur. Magnezyumun da elektron sayısı onmuş, proton sayısı on iki. Azotun elektron sayısı onmuş, proton sayısı yedi. Alüminyumun elektron sayısı onmuş, proton sayısı on üç. O zaman burada, burada elektron sayısı ile iyon yükünün toplamı proton sayısını verir. O zaman magnezyum artı iki yüklü. Onu neyle toplarsak yedi yapar? Eksi üç ile, azot eksi üç. Burası da alüminyum artı üç yüklü. O zaman burada x değeri, x değeri artı ikidir. Y değeri eksi üçtür. Z değeri de artı üçtür. Mg üzeri X, N üzeri Y ve Al üzeri Z iyonları oluşurken atomlar hangi orbitallerine elektron almış ya da hangi orbitallerinden elektron vermiştir? Bunun için magnezyum, azot ve alüminyumun öncelikle temel hallerini yazalım. Magnezyum on iki, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S ikidir. Azot yedi, bir S iki, iki S iki, iki P üçtür. Alüminyum on üç, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P birdir. Şimdi bunlar neon ile izoelektronikti. Neon ile izoelektronikti. O yüzden neonun elektron sayısı on olduğuna göre, on olduğuna göre magnezyum artı iki, azot eksi üç, alüminyum da artı üç yüklüydü. Şimdi magnezyum artı iki yüklenirken iki tane elektron vermiştir. Elektron sayısı ona düşmüştür ve neonla izoelektronik olmuştur. Bu iki elektronu da değerlik elektron olan üç S'den vermiştir. Dolayısıyla üç S'den, üç S'den iki elektron vermiştir. Vermiştir. Azot ise üç elektron almıştır. üç elektronu buradaki iki P orbitalini tam dolduracak şekilde almıştır. Dolayısıyla iki P'ye, iki P'ye üç elektron almıştır. Almıştır. Alüminyum da üç elektron veriyor. Bir elektronu üç P'den, iki elektron da üç S'den olmak üzere üç elektron verir. Dolayısıyla üç S'den, üç S'den iki elektron, üç P'den bir elektron vermiştir. Atom numarası altı olan karbon atomunun magnezyum üzeri X ile izoelektronik olabilmesi için hangi orbitaline kaç elektron alması gerekir? Burada magnezyum neon ile izoelektronikti. Magnezyum artı iki yüklü bir iyondu. Dolayısıyla buradaki X değeri artı iki idi.
Magnezyum artı ikide on tane elektron var. Dolayısıyla karbonun da on tane elektron olması lazım. Karbon temel halde altı proton altı elektronu vardı. Dizilimi de bir S iki, iki S iki, iki P iki şeklindeydi. Şimdi izoelektronik olabilmesi için on elektron olması için dört tane elektron alması gerekir. Eksi dört yüklenir bu durumda ve elektron sayısı on olur. Şimdi dört tane elektronu da iki P orbitalini tam dolduracak şekilde alır. Dolayısıyla iki P'ye, iki P'ye dört elektron, dört elektron alır.